Yabani eriklerimizi
Alıç çok var.
Siz hepsini kurutuyorsunuz değil mi?
yok, taze toplayıp onun reçelini
Yok, ıslarken yapıyoruz.
Sadece taze mi?
ve marmelatını yapıyoruz. Aynı zamanda kurusunu da yapıp, evet.
Heh, reçel, marmelat, pekmez gibi şeyler.
Pekmezi yapmıyoruz ama
Evet. İşte marmelat yani, o da pekmez gibi
Marmelat, evet.
marmelat, reçel.
bir şeydir.
Evet, evet.
Öyle.
Genelde yöremizde yetişen meyveleri yani değerlendirmek amaçlı
Evet, çok iyi, müthiş bir şey.
Ama buranın gerçekten doğası çok güzel.
yapıyoruz.
Yani tabii bir sürü tahrip edildi ama yani gerçekten çok güzel bir doğası var.
Doğası, evet. Aynen. Ya iş alanları da yok burada. Hani kimse çalışamıyor, bir fabrikamız, bir şeyimiz yok. Biz de kadınlar olarak böyle bir şey
Peki internet üzerinden mi tanıtımınızı yapıyorsunuz?
genelde evet internet üzerinde.
İnternet
Mesela yerel yönetimler bizdeyken aslında daha fazla olanağımız vardı. Yani işte kadın pazarları, birçok yerde biz kadın pazarları tartışması yürütmüştük.
Doğru.
Biraz daha pozitif ayrımcılık olsun. Gerçekten kadınlar ürettiklerini gelip orada satabilsinler diye.
Öyle olsa daha fazla yapıyorlar, daha fazla ürünü, daha fazla kadın çalışabiliyor yani.
Ama işte evet, aynen öyle. Mesela biz Batman'da bir kadın pazarı açıldı.
Ama yani kısıklık, kısıklık.
Sonra o kadın pazarını getirdiler. Şimdi halk ekmek yapmışlar. Kadın pazarını kapattılar. Yani çok da istemiyor aslında iktidar. Yani istiyor ki işte kadınlar kendi istedikleri gibi kalsınlar.
sadakaya muhtaç olsun.
Ama hani biz bu dayanışmayı biraz büyüterek yapabiliriz. Bence çok iyi bir şey başarmışsınız.
Ya biz aynen.
Yani kadınlar bir araya gelmiş, beraber bir şey üretmiş.
Ya 3 yıldır hani öyle kolay değil bir araya gelip de böyle bir şeyler üretmek.
İşte bu dayanışmayı yaygınlaştırmak gerekiyor.
Çünkü gerçekten hani paraya ihtiyacı olan kadınlarımız var. Olur mu olmaz mı, yapabilir miyiz? Çünkü bütün zamanımızı burada geçiriyoruz.
Evet.
Hani bunun pazarlaması olmazsa.
Normal işe göre sabahtan toplanıyorsunuz.
Evet.
Akşam
Akşam
Akşam 5'te, 6'da, 7'de işte işimiz kaçta biterse <laughs> öyle.
kaça kadar işinizi bitiriyorsunuz, evinize dağılıyorsunuz.
zaten şeyde gelen de Kozat'ta gelen de taksi yine bizden o şeyde taksi tutuyor. Onlar sabah getiriyor, akşam götürüyor.
Bir beden büyüğü var mı? Şey var.
Biraz aç.
Şunu ya da belden kesik
Şimdi diğer kadınlara da nasıl yaptığınızı anlatırsanız onlara da örnek olsun, hani teşvik olsun.
Ya biz en çok şeyden yola çıktık. Mesela bizim bir önceki seçimlerde yine biz bir organik üretime geçtik. O zaman kadınlar ektikten sonra satamadılar. Mesela elde kalıyor. Veyahut da eskiden Ovacığa simsarlar girerdi. Ekilen mal onlar alırdı. Tek direkt halka sunmadığın zaman mal bölünüyor. Parası aynı şekilde şey olmaz yani. Diyelim ki size veririm ben 5 lira, siz götürürsünüz pazarında 10 liraya, 15 liraya satarsınız. Ama direkt benden çıktığı zaman para bana gelir. O zaman kazanan ben olurum.
Aracılar daha fazla kâr ediyorlardı.
Aracılar ortadan kalktığı zaman karı üretici alır.
Mesela o dönem biz ilk ekim yapıldığı zaman o sorun oluştu. Sonra kooperatifleşmeye gitmek bu dönem başladı mesela. Bu dönem belediye ve kadın kooperatifi olarak biz şeye girdik, üretime girdik. Geçen sene nereden bakarsanız bakın bir 100-150 üreticiye hem tohum hem mazot desteği verildi. Ve halk daha çok üretime, kadınlar daha çok istihdam ediliyor bu durumda. Mesela üretime en çok katılan kadındır.
İhale iptal edildi ama yürütme durdurulmadı. Burası talan edilmeye, talan edilmeye açılmaya devam edildi. Hala Dersim halkı, hala Aleviler, Alevilerin kanaat önderleri, sivil toplum örgütleri, kurumlar ısrarla bu projeden vazgeçip özüne geri döndürün diyorlar gözeleri. Munzur gözelerinden elinizi çekin. Alevilerin inanç merkezlerini turizm adı altında rant ve talan politikalarına açmaktan vazgeçin diyorlar. Biz de bugün burada HDP Kadın Meclisi olarak bu yürütülen politikaya karşı mücadele etmekten vazgeçmeyeceğimizi Dersim halkıyla beraber burası özüne dönene kadar insan sirkülasyonunun azalarak doğal haline geri döndürülene kadar mücadele edeceğimizi buradan bir kez daha ifade ediyoruz.